Günaydın. Yine yüzüm elli kilo uyandım. Bakar mısın ne kadar şişim kızlar. Bugün tatil günü. Ay sonunda gidiyoruz. Peki bu saç bu ne? Aa, omuzlarımda koca bir yük gibi böyle. Ay çok kötü de. Kızlar şimdi ben bavulumu hazırladım. Uyuyakalmıştım. Kızlar beni uyandırdı. Bir anda böyle konuyu geçme hızım. Onu boş verin. Onu boş verin. Bu böyle birbirine girdi ve kaynak tarağım bavulun içine koydum. Ve neyse. Neyse dünden beri o kadar aksilikler yaşadım ki kendi kendimi motive etme şeklim nasıl biliyor musunuz? Tamam. Sakin ol. Her şey geçecek. Böyle. Kendimi sakinleştiriyorum. Kızlar biz mola verdik. Kahve alacağız şimdi. Şöyle kahve dünyasına geldik. O meşhur olan içeceği alacağım şimdi. Sen ne aldın bakayım?
Ice latte aldım laktozsuz süt ile.
Evet.
Bu hediye bir beleş. Bile bile. Kur kur kur.
<laughs> Ay bu da burada çekiyor. Kızlar saçlarım çok kötü. O yüzden çok çekmeyeceğim kendimi. Düşmanlarım görmesin bu halimi. İnanılmaz beğendim ama çok yoğun ya. Neyse beğenmedim. Balık burcunun kararsızlığı mı ki siz ne yiyorsunuz burada? Ne o?
Buretti bon. Ben bunu hep alıyordum eskiden. on liraydı. yüz kırk lira.
Bu tripoda bayılıyorum resmen. Yolculuğumuz da iyi geçiyor açıkçası. Eğlenceli geçiyor.
Ay yok ben çok mutluyum. Halimler. Yeni işime geliyor.
Aşkım e, bana da gündeliğe gelsene ya eve. Temizle temizle.
Ee, canım dakikası bin dolar.
Bin dolar mı? Hmm.
Var.
Curt.
Ay, hayatımdaki erkeklerin çıkma hızı.
Evet, otele geldik şu an. Şimdi odamıza geçeceğiz.
Ben otel misafiriyim dediğiniz zaman da sizi otel misafirlerinin olduğu ücretsiz alana yönlendirirler.
Tamam, süper.
Da kartımız hazır. İsterseniz ben size enerji kartı da vereyim.
Odaya girelim önce, öyle restorana girelim bir.
Teşekkür ederim.
Kızlar şimdi ee, eşyalarımızı koyduk. Şöyle.
Burası Başak'ın köşesi.
Burası Başak'ın köşesi.
Burası benim köşem. Biraz dağınık ama düzeltemedik. Burası da Dilara'nın köşesi. Köşe köşe köşe.
Evet.
Burası giyinme dolabımız. Sen hemen tabii.
Çekildi kızlar böyle. Hepsini düzenledik.
Hep çok renkli değil mi ama?
Evet.
Şöyle bir de şurası da bayağı bir dolu.
Bavullarımızı yukarıya bıraktık.
Bikiniler en altta, yukarıda.
Burada bikinileri falan. Buraya şapkalarımızı koyduk. Buraya böyle büstiyerleri, büstiyelerimizi koyduk. Burada pareolarımız var. Burada gömleklerimiz var. Burada da bikinilerimiz var.
Hı hı.
Kızlar ee, bu da hemen uyudu. Kalk. Kalk kız. Kavur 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 kavur. Bir Türk kahvesi içelim.
Neyse ben de video çekiyorum istiyorsan.
Evet, yoruldum da.
Kavur kavur kızlar oldu.
Geç.
Şuraya da böyle ayakkabılarımızı dizdik. Heh, şuraya böyle ayakkabılarımızı dizdik. Banyomuzu da size gösterelim. Şöyle. Ay beni görmeyin kız. Buraya şampuanlarımızı koyduk. Burada havlularımız var. Burayı da böyle değerlendirdik. Maşalarımızı falan bıraktık. Kızlar biz ay biz nasıl hamaratız. Ay ben öleceğim. Ay ben bize öleceğim ya. Kızlar şimdi biz hemen size göstereyim. Böyle giyindik. Ay aşağıya inemem biliyorsunuz. <laughs> Hemen bir güneş kremimizi kullan. Onu atmayacağım tabii ki. Güneş kremimizi sürüyoruz.
Anne söyle kuzumu nasıl?
Seni.
O da dursun kanka, onu sakın silme Dilara.
Ne ya?
Dursun. Aşkım geçebilir miyim?
Aa, da bakayım göster bir kendini.
Başak bunlar bana olur mu? Başak.
Başak.
Kızlar.
Olur.
Başak onu sen giymeyecek miydin onları?
Ya aşkım hepimiz değişe değişe giyeceğiz yani. Geldiğimiz gibi yıkayacağız her şeyi.
Başak sen ne kaliteli.
Kızlar şimdi hemen bir... Sen hep benim videoma böyle karışacak mısın?
Ama ben şu an sırtın mı
Bence tut.
Aşkım yok.
lekeli, senin sırtını.
Biz, benim genetik bu herkesin. Sizinki normal. Gayet normal.
Seninki çok güzel.
Benim benim anormal.
Evet.
Benim.
Kızlar çantama tarağımı koydum. Tokamı koydum.
Tara getirsene kanka bir de tara saçları al taraktan.
Bronzlaştırıcı yağımı koydum. Ay şu allık çok güzel
Tarağı da koyalım.
Ah, aynen.
ya. Şunu koydum.
Saçları al.
Ee, güneş kremimizi koydum. Kızlar da ayrıca bir şeyler getirdi de. Bir de bunu koydum. Çok güzel ya.
Ay Başakçığım.
Böyle kızlar da hazırlıyor şu an. Her şeyi koydular böyle. Sen ne koyacaksın?
Hindistan cevizi yağı.
Hindistan cevizi yağı.
Burada gözlüğüm var.
Aa ben gözlük getireyim. Tırnağımı vurdum kızlar. Ay ayak tırnağımı yatağın köşesine vurdum. O ağrıyı biliyor musunuz o ağrı? Aşk acısı da neymiş? Şimdi e, makyaj yaptım. Niye abla denize gidiyorsun makyaj yaptın diye sormayın sakın. YouTube çekiyorum. Güzel görünmek zorundayım. Zaten direkt beach'e gider gitmez makyajımı temizleyeceğim.
YouTube çekiyorum. Fotoğraf video çekiyorum o yüzden.
Pis to şey torbayı da alayım.
Parayı getirmedim. Bu parayı Başak'ın parayısı.
Para elbise.
Yok, biz full başaktan giyindik.
Full başaktan giyindik yani şu an.
Şu an üçümüz de başak kombini yani.
Şimdi size otel turu yapacağım. Bye. Şöyle size oteli gezdireyim.
İstanbul gibi değil bak farklı.
Evet. O kadar.
Dilara nargile var.
Berkay yazsanıza. Berkay dedi ya sabah kahvaltı.
Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Size böyle manzarayı göstereyim. Bebeklerim. Kızlar o kadar esiyor, o kadar güzel ki. Birazdan buranın plajına ineceğiz. Şöyle göstereyim.
Yazsana kanka. Kanka.
Şöyle.
Değil ama.
Burada bir meyve tabağı işte. Kızlar ben bu halde video editliyorum. Fotoğraflarımı editliyorum şu an bu halimle ya. Sürpriz. Video editliyorum. Ne yapayım kızlar ya? Her şey sizin için bu arada. Niye oraya bakıyorsam. Babyler. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben fotoğraf çekindim. Bunlardan kurtulayım, bir güneşleneyim. Oh. Ay çok sinirliyim ya. Çok sinirliyim. İnanılmaz sinirliyim şu an. Ben yemek yemeye gidiyorum. Çok sinirliyim kızlar ya. Kameram çok bulanık. O kadar acıktım ki bir şey de yemiyorum ki hemen benim midem şişiyor yani. Hiçbir şey yiyemiyorum.
Kızlar! Ay ne oldu bugün biliyor musunuz? Şimdi biz sabah kahvaltımızı yaptık. Gördünüz zaten. Beach'e gittik. Sonra benim telefonum şarjı bitti. Ondan sonra ama ondan önce kızlar full fotoğraf çekindiler. Benle birlikte denize girmediler. Ben denize girdim. Ondan sonra kızlar böyle e, şey gibi böyle havlularını başına koyup böyle telefonla fotoğraflarını editlediler ve ben saatlerce onları bekledim. Sonra canım sıkıldı, telefonla uğraşıyor uğraşıyor telefon şarjı bitti. Otele geldim, telefonu şarj ettim. Ondan sonra bilin bakalım ne oldu. YouTube videomu editlerken uyuyakalmışım. Ve o kadar güzel yanmışlar ki ve ben hala böyleyim. Olsun, bir şey olmaz. Yarın artık bir şekilde halledeceğiz. Ee, bu kadar. Şimdi akşam yemeği için hazırlanacağız. Ee, en son halimi birazdan paylaşırım. Babyler, aşklarım bir tanelerim. Dilan kalk hadi. Kalk kız. Kalk kalk kalk. Şimdi size odanın halini göstereceğim. Ben kombinimi hemen yaptım. Şöyle bir elbise giyeceğim. Çok güzel bir mekana gideceğiz. Elbisem altmışlar. Şimdi hazırlandık kızlarla. Çok güzel bir yere gideceğiz. Birazdan göstereceğim hemen. Dilan.
Ne var?
<laughs> Parayla e, yemek yemeye çıkmışsın.
Sana bir parayı gösteririm.
Ne?
Parayı öğrendim. E gelmişiz de.
Telefonlarımız kapalı. Aa, geldik. Geldik, bakar mısınız? Fotoğraf çekecek. Biz şimdi yemek yedik, çıktık, araç bekliyoruz. Otele geçeceğiz. Hazırlanacağız. <laughs> Hazırlanacağız. <laughs> İyice biz olmamış mı? Hazırlanacağız, e, eğleneceğiz. Pazartesi günü dönüyorum.
Bence bizim de Fethiye'ye gel.
Evet, beni kıskanıyor.
Ama inan benim çektiğim her şeyin aynısını çekiyor.
Fark et, ben YouTuber'ım, ben çekiyorum şu an.
Kızlar kahve içiyoruz şu an. İkinci gün. Kızlar cheers.
Ben kahve içiyorum. Kızlar ben de yapmak istiyorum. Gelin şuraya.
Kahvaltıya geldik şu an. Şimdi kahvaltı yapacağız hemen. Ele hoş ele hoş ele hoş. Hemen size kahvaltı yaptığımız yeri göstereyim iki dakika hemen. Ay çok tatlı bir yerdeyiz şu an. Başak menüye bakıyor. Dilan da bakıyor. Şöyle. Size kombinimi gösteriyorum Feriha aynasıyla. <laughs> Kızlar bu şekil. Kısa bir etek giyindim. Bu ayna Feriha'nın aynası değil mi kız? Emir Sarrafoğlu bul beni. Dilan bronzlaşamadı yandığı için kıpkırmızı şu an. Elimizde böyle bir e, şey yaptık. üç dört.
Hayır aslında.
Ay, Nefret ediyorum senden.
Ay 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 kahvelerimiz gelmiş.
Evet merhabalar. O da number. O da number kızlar.
Wow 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 wow.
Ee, şekerli Türk kahveniz Başak Hanım.
Şekerli mi istedin?
Tabii. E, şeker gibi oldu.
Ben şeker sevmiyorum ki.
Başak bana
E bir sefer de katlan yani.
Ben içemiyorum şekerli.
bana istediniz mi kahve?
Sen hayvanat olduğun için. Evet başka bir arzumuz efendim.
Ben de. Ha, hanımefendi ben de bir tane alabilir miyim?
Şekersiz Türk kahvesi. Seni...
Hmm, bye.
Bir tane.
Şimdi biz üçümüz duş aldık. Saçlarımızı hemen fönlettik. E, düzleştirdik. Kızlarla şimdi dondurma yedik. Şöyle Alaçatı'nın en güzel dondurmacısı.
Konuşabilsen.
Opsiyonel. <laughs> Ne?
Konuşabilsen keşke.
Sana o yüzündeki makyaj değil misin? Sonra konuşalım.
Seni hiç ilgilendirmez benim makyajım. Kendine gel. Sen önce şu eteğini değiştir.
Ne öyle?
Ama aslında çok opsiyonel, güzel olmuş.
Ee, kar çantamda.
Bana ne? Elim tutmuyor.
Hadi.
Ben seni öderken çekebilirim.
Hadi hadi.
Ben seni öderken çekerim.
Ay çok tatlısınız Dilara Hanım.
Yani iyi bir çuval her şey, her şeyi ben ödüyorum. Her şeyi ben ödüyorum yani.
Transfer iş- işlemini herhalde cinler yapıyor. Değil mi Başak'cığım?
Ha?
Kış kış cinler kış kış.
Kıvır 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 kıvır.
Yallah. Yani gavur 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 Türk kahvesi içemedik.
Ayağım uyuştu, kalkamayız. Ayağım... Biz her gün geçiyoruz.
Biz birazdan da geçecek.
Onlar her gün ikram ediyor. <laughs> Akşam yine geçeceğiz. Sabah yine geçeceğiz. Kalırsak iki gün daha geçeceğiz.
<laughs> Abart.
Normalde nerede yaşıyorsun?
İstanbul'dayız.
Paris'te.
Bu Paris'ten.
Ağrı Gomez.
Akşamları Paris, sabahları Mykonos.
Evet, maşallah maşallah.
Öğlen New York.
Ay. Ne oldu? Şimdi Dilara.
Neyse, e, Dilara kanka havuza girecek misin sen?
Ben de biraz zahmet.
Dilara. Gelecek misin
Efendim.
Efendim.
havuza?
Alaçatı ile ilgili bir şeyler soracaklar. Röportaj yapar mısınız?
Ay yok yok.
Tabii o olur, çok iyi olur. Neyle alakalı ama sorudan soruya değişir. Hangi kanal?
Size hangi soru lazım?
E şimdi ben verecekler.
Evet, merhabalar arkadaşlar. İyi tatiller.
Merhabalar, iyi teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz de çok şık görünüyorsunuz böyle Alaçatı sokaklarında.
Ay çok teşekkür ederiz, sizler de öyle.
Şıkır şıkırsınız.
Evet. Bir tatil yapalım dedik.
Hı hı.
Öyle.
Biz <laughs> Kızlar biz acıktık. Dürüm yemeye geldik gece gece. Ben çok acıktım. Hiç eğlenemedik ya.
Ee, neydi o?
İnanılmaz iyi kızlar.
Aracı plakası neydi abi?
Eğlenceden çıktık, yemek yemeye geldik.
Ne yapacağım bana da hadi. Bana da yap. Oh kızlar, gecenin ikisi şu an dondurma. Dilan yemiyor yine her zamanki gibi.
Yemesin. Yemeyeceğim.
Ağzıma bakın. Her yerim çikolata. Bunu vereyim mi sana?
Şerefsiz klimayı açtı.
Ne oluyor? Kızlar gözüme bakın. Havuza,
Bana bakın.
havuza atladı.
Soyunurum.
Gözüme bakın kızlar. Ay şaka gibi.
Ben şu klima yapıyorsun gerçekten. Ee, bugün dönüyoruz. O yüzden mecbur buradayken ayakkabılarımı yıkayayım da evde çok işim olmasın.
Evet, bugün dönüyoruz. Başak
Çok pratik, opsiyonel.
ayakkabı. Aynen öyle, şu an yıkıyor.
Tertemiz.
Kızlar peki ben topladım. Ee, şuraları falan hepsini hazırladım. Tüm her şeyi. Ondan sonra ee, eşyaları da hepsini ayarladık. Bu Dilan'ın bavulu. Dilan da tüm her şeyini ayarladı. Ee, bu da Başak'ın bavulu. Başak da şimdi her şeyini hazırladı. Burada çantaları var. Onları yerleştirecek. Diloş da burada edit yapıyor. Bu iti var ya, suratına yapıştırasım geldi şimdi. İtici.
Defol, defol, defol.
Nefret ediyorum senden. Nefret.
Ya defol şuradan, defol.
Dedim ki, dedim ki bir tane sahneni bana ver dedim.
Beni asla ilgilendirmiyor.
Bana asla vermiyor. İtici, itici, pislik. Alaçatı'da e, altıncı günümüz. Bir Alaçatı turu yapacağız şimdi. Hep birlikte size küçük bir Alaçatı, Alaçatı turu çekeceğim. Ama ondan önce böyle küçük bir makyaj yapayım.
Çok yapma bence. Çok sıcak.
Yok, çok az yapacağım kanka.
Öğlen güneşi ya.
Aynen, çok az yapacağım. Azıcık kapatıcı uygulayacağım. Ay salak gibi ne yaptım ben ya? Az önce. Çok güzel eğlendik ya. Ya
Kanka bu yabancı kızların kullandığı ne biliyor musun Başak?
Bunlar mı?
Ee, aha, MacBook'ları oluyor ama üç bin T L ödüyorsun.
YouTube'dan alabiliyorsun herhalde kendi özel müziklerini.
O yüzden o kadar kolay yapıyorlar Dilan.
Başak tabii ki.
Çünkü hepsini aynı uygulamadan, aynı yerden yapıyorlar. Alırsın ilerleyen zamanda.
Niye şu an alamıyor mu?
üç bin lira.
Aa, öyle bir şey duymuştum zaten.
Hı hı. üç bin lira da şu an bence gerek yok. İlerletsin öyle alsın.
Daha var ya.
Hmm.
Tamam.
Hafif bir allık da süreyim. Kapatıcımı çok fazla sürdüm kizler. Hiç dönmek istemiyoruz biliyor musunuz? Çok da yorgunuz aslında. Ama dönmek de istemiyoruz. Ama Zara'mı çok özledim. <laughs> Uçakla dönüyoruz. Uçağımız da gece on birde. Biz bir buçuk iki gibi evde oluruz değil mi?
Kankiş. Bir şey iki gibi en geç evdeyiz.
İki gibi, gece iki gibi en geç evdeyiz.
E iyi yine. Zaten gece direkt makineler yarım saat yarım saat atacağım.
Aynen öyle.
Çok pis bir şeyimiz yok. Yarım saat yeter. Sen de biliyorsun artık değil mi yarım saatimiz için?
Ve makyajım bitti. Hemen size kombinimi gösterdim böyle. Kızlar nasıl olmuşum kiz? Şöyle bu gömleğimi de vallahi son gün bir tek temiz olan bu vardı. O yüzden bunu giydim. Altıma da şöyle bir eteğim vardı. Bunu giydim. Kızlarım Alaçatı'yı vlogladım ama depolama alanım olmadığı için yanlışlıkla video sileyim derken o çarşıyı birkaç yeri silmişim. O yüzden ekleyemedim. Evden başlıyorum. Gelir gelmez salonumu temizledim komple böyle. Bunları yıkamıştım. Şunlara şimdi buranın örtüsünü sereceğim. Ay kızlar ne kadar uzun sürdü temizlik biliyor musunuz? Ondan Buse geldi, beraber yemek yedik. Ben şimdi buraları komple bir temizleyeceğim. Sonra e, bunun maması falan, yerler falan çok kötü. Bir süpüreyim, villadamı falan yapayım. Sonra benim odamdayız. Bir bavulu boşalttım. Şöyle. Halımı toparladım. Yıkamacı gelecek, yıkamayı vereceğim. Bavulumu da hepsini temizledim. Bir bavulu boşalttım. Zara buraya bayılıyor kızlar. Burayı böyle yapıyorum. Geliyor böyle oyun oynuyor. Neyse ben mutfağı bir temizleyeyim. Evet, mutfağımı temizledim. Kızlar bakın nasıl parlıyor, görüyor musunuz? Bu yine girdi. Zara! Gel. Kızlar böyleciğim evimi komple temizledim. Üf, böyle bir şey yok. Evet, videonun kapanışını çok özür dileyerek bu şekil yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayalım bebişlerim. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere.